Herkese selamlar. Bu videomuzda 2.1 yaması ile beraber gelmiş olan hikayenin devamından bahsedeceğim. Eğer ki Inazuma'nın geliş hikayesini bilmiyorsanız sağ üstteki karttan buna ulaşıp izleyebilirsiniz. Ardından bu videoyu gelip dönüp izleyin derim. Çünkü aklınız karışabilir. O zaman bu yamanın hikayesiyle beraber devam edelim. En son Watatsumi Adası'na Kokomi tarafından davet edilmiştik. Teppei ile beraber elimizi çabuk tutup Watatsumi Adası'na doğru yol alıyoruz. Çünkü bu sırada Baal'ın ordusu da direnişçilere karşı saldırıya geçiyor sürekli olarak. Cepheleri savunmamız gerekiyor. Watatsumi Adası'na ulaştığımızda Sangonomiya türbesine gidip Kokomi ile beraber buluşuyoruz ki o sırada Kokomi ile bir askerin konuşmasına şahit oluyoruz. Bu aralarında geçen diyalogta ordunun yemek kıtlığı çektiğini öğreniyoruz ki Kokomi buna bir çözüm getirdiğini, gizli destekçilerle beraber anlaşma sağladığını, kendilerine yemek yollayacaklarını söylüyor. E şimdi neden durduk yere bir grup direnişçilere destek olsun, Shogun'u karşısına alma riskini göze alsın? Hani bu zaten yeterince şüphe uyandırıcı. Gizli destekçilerin başta kim olduğunu öğrenemiyoruz. Neyse, asker oradan ayrıldıktan sonra biz Kokomi ile beraber konuşmaya başlıyoruz. Kokomi öncelikle bize soruyor. Gerçekten kendi tarafında onlar için savaşmamızı istiyor muyuz? Biz de buna onay verdikten sonra tamam diyor. Ben seni bir tane orduya komutan olarak atıyorum diyor. Özel bir tane takım veriyor bize. Bu özel takımın görevi de Watatsumi Adası'ndaki tehlikeleri temizlemek. İşte etrafta bir yaratık çıkarsa onu alt etmek. İşte kendi başına takılan bir Ronin varsa onu durdurmak şeklinde. Bu tarz görevlerimiz var. Hemen gidiyoruz, askerlerimizle beraber tanışıyoruz. E tabi bu askerler başta bizi pek sevmiyor, bizi ısınamıyorlar. Sen kimsin sonradan geliyorsun da başımıza geçiyorsun tarzında bir muamele görüyoruz. Biz de kendimizi kanıtlayabilmek adına adadaki tehlikeleri temizliyoruz. Bizim gücümüzü gördükten sonra bize saygı duymaya ve kabul etmeye başlıyorlar. Buradaki işimiz de bittikten sonra Kokomi'nin yanına geri dönüyoruz. Biz bitirdik bu işleri diyoruz. Kokomi bize özel bir görev vereceğini söylüyor. Diyor ki Watatsumi ile Tatarasuna adası arasında kalan bir harabe var. Bu harabe de Arkon Savaşı'nda bir tanrının düşüşüyle beraber oluşmuş. Bu ada normalde eskiden bir kaynakların depolandığı yer olarak kullanılıyormuş. Askerleri yani direnişçiler buradan geçerken herhangi bir tehlike görmemiş, fark etmemiş. Hani kullanılabilir mi diye orayı bizim kendimizin gidip kontrol etmesini istiyor. Ancak bize diyor ki Teppei'yi de yanına al. E biz diyoruz Teppei nerede? Göremedik onu. Kendisini ön cepheye yollamış, Teppei'yi çok fazla istediği için. Yakın bir zamanda döner, döndüğünde beraber gidin o harabeleri araştırın diyor. Kabul ediyoruz. Etrafta bir tehlike var mı yok mu bakacağız. Varsa da o tehlikeyi ortadan kaldırıp direnişçilere bir depolama imkanı sunacağız. Harabelere gittiğimizde sadece lava kurulu tehlikesiyle karşılaşıyoruz. Bu tehlikeyi de ortadan kaldırdıktan sonra Teppei geliyor yanımıza. Teppei'ye bir bakıyoruz, yaşlanmaya başlamış. Bayağı grileşmeye başlamış saçları. Diyoruz senin bu halinle ne oldu sana?
Herhangi bir sıkıntım yok, basit bir hastalık sadece, hiçbir sıkıntım yok, gayet kendimdeyim diyor ama kendinde olmadığı çok belli, bir şeyler olmuş Teppei'ye. Biz de buradaki sorunu giderdikten sonra Teppei ile beraber anlaşıyoruz, hemen Kokomi'nin yanına rapor vermeye geri dönüyoruz. Türbeye geri döndüğümüzde bu sefer Kokomi'nin Goro ile beraber konuştuğunu görüyoruz ki orada askerlerin hızlı yaşlanmadan etkilendiklerini söylüyorlar. E diyoruz nasıl oldu bu durum? Neden böyle bir şey yaşanmaya başladı? Daha sonra bu durumun gizli destekçilerden alınan silahlardan ötürü kaynaklandığını söylüyorlar. Hani silahlar gizli destekçilerden alınmış, kullanılmaya başlanmış. Bundan sonra askerlerde yaşlılık durumu başlamış. E diyoruz bu silahın kaynağı ne, göster bize. Goro silahının kaynağını bir gösteriyor. Delusion. Bu Delusion'lar neydi? Fatui'nin üretmiş olduğu gizli silahlardı ve bu silahlar kullanıldığı zaman yaşam enerjinizi tüketiyor ancak size muazzam bir güç kazandırıyor. Kısa süreli çok güçlü bir etki yaratsa da kişiyi ölüme sürüklediği için aslında çok tehlikeli bir şey. Hatta Diluc'un babası da Delusion'ı çok fazla kullandığı için ölmüştü. Hemen Kokomi ve Goro'yu bilgilendiriyoruz. Bu Delusion, bunlar Fatui tarafından üretilip kullanılıyor. Siz tamamen kandırılmışsınız, kullanılmışsınız diyoruz. E tabi Kokomi ile Goro da şok oluyor. Fatui neden böyle bir şey yapsın? Neden bize yardımda bulunup ardından Delusion teslim etsin diye. E tabi gizli destekçi olan bu Fatui'lerin epey bir işine gelmişti. Hemen Teppei'nin yanına geri koşuyoruz durumu bildirmek için. Bak sen Delusion kullanmışsın, kötü duruma gidiyorsun diye. E Teppei'nin saçlarına, kaşlarına, sakalına ak düşmüş. Adam gidiyor. Yaşlılıktan gidecek artık. Bayağı bir yaklaşmış. Duruma epey bir sinirleniyoruz, şok oluyoruz. Nasıl bu kadar fazla kötü duruma düşebilir diye. Delusion ne kadar fazla kullanmış olabilir diye. E savaş sırasında fark etmeden kullanmak zorunda kalıyor. Kendi hayatını koruyabilmek için. Ama bir yandan da hayatını veriyor işte fark etmeden. Duruma Teppei'yi açıkladıktan sonra bize hala sıkıntısı olmadığını, gayet mutlu olduğunu söylüyor ama işte Teppei de bu kadar iyi bir insan olunca üzülmeden edemiyoruz. Teppei'yi maalesef kurtarmanın bir yolu yoktu. Artık bir geri dönüşü yoktu. Biz de bu duruma iyice sinirleniyoruz. Kokomi'den bu Fatui'nin nerede olduğunu, üstünün nerede olduğunu öğreniyoruz. Ancak Kokomi başta bizi tek başına yollamak istemiyor. Çünkü önemli birisin diyor bizim için. Sen tek başına gidersen çok büyük bir tehlikeye düşebilirsin, tek gitme diyor. Ancak biz iyice sinirlenip bu konu üzerinde tek başımıza hareket edeceğimizi söylüyoruz. Çünkü Teppei'nin durumunu görünce tepemiz atıyor. En sonunda Kokomi'den zorla bu Fatui'nin bölgesini öğrendikten sonra hemen koşarak o bölgeye ulaşıyoruz. Fatui'nin gizli üssüne giriyoruz.
Bu gizli üsse girdikten sonra önümüze çıkan tüm Fatui adamlarını pataküte dövüp en sona ulaşıyoruz ki karşımıza hiç beklemediğimiz birisi çıkıyor. Scaramouche. Scaramouche ile aramızda kısa bir sohbet geçiyor. Diyor ki vizyon avcılarının bizim için ne kadar yararlı olduğunun farkında mısın? Fatui'ye oldukça büyük bir yarar sağlıyorlar. İnsanlar zaten her türlü ölecek. İnsanların hayatları değersiz. Delusion kullansa da kullanmasa da ölecekler. Bari kullanıp ölsünler diyor. Tabi biz sinirimizden o sırada kuduruyoruz ama Scaramouche'un amacı zaten bizi oyalamak. Alttan alttan bize zehirli gazı veriyor. Biz bu durumun farkında değiliz tabii ki. En sonunda bilincimizi kaybetmeye başlayıp hop yere yığılıyoruz. Scaramouche da tam bizi o sırada ele geçirecekken, gözlerimiz iyice kapanırken o esnada Yae giriyor içeri. Yae Miko. Gözlerimiz kapanıyor, bilincimizi kaybediyoruz. Açtığımızda bir bakıyoruz karşımızda Yae Miko var. Uyanmamızı sağlıyor. Yüce Narukami türbesinde buluyoruz kendimizi. Tabii biz şaşırıyoruz Yae Miko nasıl türbeden ayrıldı da gelip bizi kurtardı diye. Ama bir şekilde Scaramouche konusunu halletmiş. Yae bizi uyandırdıktan sonra diyor ki aksiyona geçmemiz gerekiyor. Sangonomiya Kokomi Delusion'ları askerlerinden arındırmaya başladı. Onların elinden almaya başladı. Artık sıkıntı yaşamayız. Ancak bizim de kendi çapımızda bir harekete geçmemiz gerekiyor diyor. Yae hemen konuya giriyor. Aksiyona geçebilmemiz için. Onunla tanıştın değil mi diyor. Biz başta düşünüyoruz Raiden Shogun mu? Onu mu kastediyorsun diyoruz. Kuklasını demiyorum. Ben asıl kendisinden bahsediyorum diyor. Hop orada jeton düşüyor. Yani aslında Raiden Shogun'la yüz yüze heykelin önünde karşılaştığımız esnada biz kuklasıyla karşılaşmıştık. Ancak bizi içeri çektiği sırada farklı bir boyuta çektiğinde Raiden Shogun'un gerçek yüzüyle yani Ei ile karşılaşmıştık. Asıl ismi Ei. Ei, Raiden Shogun adlı kuklayı yarattıktan sonra kendisini kılıca hapsetmiş ve orada kendi benliğinde yaşamaya başlamış. Bu şekilde sonsuz yaşamı elde ediyor. Ya hemen kendi amacından bahsediyor. Biz aslında aynı taraftayız. Siz Inazuma halkını kurtarmak istiyorsunuz bu vizyon avcılarından. Ben ise hem bu vizyon avcılarını temizlemek istiyorum hem de Ei'yi kurtarmak istiyorum diyor. Biz de tabii buna onay veriyoruz. Neden beraber bu işi yapmayalım diyoruz. Yae bize hızlandırılmış bir eğitim vermeye başlıyor. Archon'a karşı anti-Archon eğitimi vermeye başlıyor. Bu şekilde Ei'ye karşı koyabileceksin diyor. Kısa ve zorlu geçen bu anti-Raiden Shogun eğitimimizden sonra Yae ile tekrardan konuşuyoruz. Artık kendisi hakkında bilgiler almaya başlıyoruz. Yae aslında gerçek formu tilki olan birisi.
Bu tilkinin devasalığını bilmiyoruz boyut olarak. Daha hiç tilki formunda kendini bize göstermedi ama tilki olduğunu söylüyor bize. Ve Venti ile Dvali'nin arasındaki ilişki nasılsa Ei ile Yae arasındaki ilişki de aynı. Bunu öğrendikten sonra artık türbeye dönmenin vakti geldi diyor. Bir ziyaretçim daha olacak diyor. Hemen beraber apar topar türbeye dönüyoruz. Orada sıradaki ziyaretçiyi bekliyoruz. Yae ile durumları değerlendirmeye başlıyoruz. Tenryo Komisyonu Fatui için çalışıyor. Kanjou Komisyonu ise Shogun'a çok önceden ihanet etmiş bir birlik. Şimdi bizim bunları teker teker elememiz gerekiyor ki hem Ei'yi kurtaralım hem bu vizyon avcılarından kurtulalım. Tam o sırada plan yapmaya başlarken arkadan Yae'nin bahsetmiş olduğu öteki ziyaretçi geliyor. Kujo Sara. Kujo Sara bizi görür görmez hemen askerleriyle beraber tutuklayın şunu diye bağırıyor ama neyse ki Yae diyor ki burası kutsal bir bölge, burada hiçbir şiddet gösteremezsiniz, tamamen yasak, askerlerini geri çek. Sara da bu duruma saygı göstererekten askerlerini geri çekiyor ve planı yapmak adına Sara ile beraber de konuşmaya başlıyoruz. Yae tabi acımasız bir şekilde giriş yapıyor. Farkındasın değil mi? Ailen çoktan Raiden Shogun'a ihanet etti dedi. E tabi Sara bunu kaldıramadı. Biz nesillerdir Raiden Shogun'a hizmet ediyoruz, sen nasıl böyle bir şey dersin, adamı bu şekilde lekeleyemezsin diyor. Ama sana kanıt sunacağım diyor Yae. 3 gün içerisinde geri dön, sana tüm kanıtları göstereceğim. Ailenin gerçek yüzünü öğreneceksin diyor. Ve aslında burada Sara'nın da Kujo ailesi tarafından evlat edindiğini öğreniyoruz. Babam beni evlat edindi işte, ben burada çok başarılı bir iş yaptım. Raiden Shogun'a her zaman hizmet ediyoruz, böyle düşünemezsin şeklinde diyor ama 3 gün sonra gel her şeyi öğreneceksin diyor Yae Miko. E diyoruz madem 3 gün süre verdi demek ki bizim kanıtımız var diye Yae ile konuşuyoruz ki Yae bize diyor ki hayır kanıtım yok. Harika diyoruz, hemen <laughs> Yae bizi bir ninja ile beraber tanıştırmaya götürüyor. Bu ninja size yardımcı olacak, bize 3 gün içerisinde kanıt bulacaksınız diyor. Tanıştırdığı kişi de Sayu. Gizlilik konusunda uzman olduğu için, ninjutsu konusunda uzman olduğu için bize bu evrakları, mektupları çalma konusunda ve bunları kanıt olarak gösterme konusunda yardımcı olacak. Yae Miko'nun kendisi daha fazla yardımcı olamıyor çünkü türbeden ayrılması oldukça sakıncalı bir durum aslında. Gözler önünde durması gereken bir karakter. Biz de Sayu'yu alıp hemen Komore Çay Evi'ne gidiyoruz. Burada Ayaka ve Thoma ile buluşuyoruz. Thoma zaten çay evinden doğru düzgün ayrılamıyor çünkü aranan birisi. Ayaka da zaten pek gözler önüne çıkamıyor prenses olduğu için ki etraf şu an çok daha tedirgin, çok daha tehlikeli. Direnişçilerle buluşup buluşmadığımızı öğreniyorlar. Durumu biz izah ediyoruz onlara. Böyle durumlar yaşandı, bunlara ilerlememiz, bunları yapmamız gerekiyor diye. Mevcut durumu anlattıktan sonra hemen bir plan kuruyoruz. Ayaka'dan muhafızların artık daha sık bir şekilde devriyeye çıktığını öğreniyoruz ki bizim çok sağlam bir dikkat dağıtıcı bir iş yapmamız gerekiyor. Bu sayede Sayu'nun içeriye girip evrakları almasını sağlamamız gerekiyor.
Hemen aklımıza Yoimiya geliyor. Dikkat dağıtımı deyince. Yoimiya'nın yanına gidiyoruz, diyoruz ki senin dikkat dağıtacak sağlam bir havai fişeğin var mı? Yoimiya da yeni bir tane havai fişek hazırlamış ancak deneme imkanı bulamamış devasa olduğu için. Biz diyoruz ki alalım biz bunu, sen bize bunu ver, biz bunu gece vakti patlatalım. Hemen bunu alıyoruz, gece vakti gidiyoruz. Devriye gezen askerlerin arasında havai fişekleri bir güzel patlatıyoruz. Tüm devriye alarma geçiyor. Tabi bu sırada alarmı geçtikleri için biz de gizliden Komore Çay Evi'ne geri koşuşturuyoruz. O sırada Sayu da içeri girip tüm evrakları, mektupları hallediyor. Sayu geri döndükten sonra bize tüm evrakları ve mektupları teslim ediyor. Biz de Ayaka ve Tomi ile beraber durumu tekrardan izah ediyoruz. Neler olup olmadığını kontrol ediyoruz. Mektupları ve evrakları okuduğumuzda gerçekten Kujo ailesinin Raiden Shogun'a çok daha önceden ihanet ettiğini öğreniyoruz. Hemen bunu Yae'ye bildirmeye gidiyoruz. Tam gittiğimiz sırada Sara çoktan oraya ulaşmış. Toplamda 3 gün geçti. Gittiğimizde biz hemen bunları Sara'ya veriyoruz, mektupları. Sara bir okuyor ki gerçekten ailesi önceden Raiden Shogun'a çoktan ihanet etmiş. Tenryo Komisyonu ile beraber anlaşma sağlamışlar. Vizyon avcılarının halkının kötüye kullanmasıyla beraber Raiden Shogun'u da kötüye çekmesini sağlamışlar. Sara bunu öğrendikten sonra iyice yıkılıyor. Kendi gözleriyle görmesi gerektiğini de düşünüyor. Bu yüzden hemen klan evlerine basmaya gidiyor. Komisyon evlerine. Biz de Yae ile biraz daha kalıyoruz. Bize kendisi bir tılsım veriyor. Yaptıklarının ödülü olarak sana bu tılsımı veriyorum. İleride bunu kullanırsın diyor. Size güveniyorum. Siz Sara'nın peşinden gidin, bu işi halledin diyor. Hemen Sara'nın peşinden koşuyoruz. Sara'yı tam komisyon evine girecekken yakalıyoruz. Beni buraya kadar takip mi ettin? Eğer ki senin yanıldığını görürsem, gerçekten bunların gerçek olmadığını öğrenirsem seni anında tutuklatırım, kabul mü diyor. Biz de kabul deyip beraber Sara ile içeri dalıyoruz. İçeri giriyoruz. Sara hemen Tenryo Komisyonu'nun başındaki usta Kujo Takayuki'yi sorgulamaya başlıyor. Neden Fatui ile beraber işbirliği yapıyorsun? Adam da hiç asla iftira atmadan direkt itiraf ediyor. Demek ki belgelerim senin yüzünden kaybolmuş diye. Asla kendini savunmuyor. Tabi Sara bu gerçeği öğrendikten sonra bunca zaman aslında Raiden Shogun'a zarar verdiğini öğrenince iyice üzülüyor. Takayuki ise bu vizyon avcılarının klan için çok işe yaradıklarını, Fatui'nin çok işe yaradıklarını söylüyor. Ve Shogun'a ihanet ettiğinden de hiç üzüntü duymadığını belirtiyor. Sara iyice yıkılıyor, bu durumdan ötürü sinirden küplere biniyor. Anında Raiden Shogun'un sarayına gidiyor. Bu durumu düzeltmesi gerekiyor ve Raiden Shogun'u bilgilendirmesi gerekiyor çünkü.
Fakat şöyle bir sıkıntı var ki Fatui'den anlaşmış oldukları kişi Signora'ydı. Bizim bu durumu bir an önce çözmemiz gerekiyordu. Yoksa hem Gnosis gidebilirdi hem de Signora burada işlerin daha da kötüye gitmesine sebep olabilirdi. Saraya gittiğimizde maalesef çok geç kaldığımızı fark ediyoruz. Devriyede gezen askerler çoktan yerlere yığılmış, Sara çoktan içeri girmiş, olaylar olmuş. İçeri girdiğimizde bir bakıyoruz ki Signora Raiden Shogun ile beraber konuşuyor. Sara kenarda bayılıvermiş, işi bitirilmiş. Biz de orada hemen konuşmaya başlıyoruz. Signora'yı orada gördüğümüz için sinirliyiz. Teppei'nin ölümüne de sebep oldu. Venti'nin, Zhongli'nin Gnosis'ini çaldı. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de Raiden Shogun'la da işbirliği yapıp iyice durumları kötüye götürmeye çalışıyor. Biz de kendisine bir teklifte bulunuyoruz. Burada bizimle düello yap diyoruz. Signora da tabii ki kazanacağından emin. Bize diyor ki, madem öyle diyor, kaybeden ölecek oldu mu diyor. Benim yakamdan düş artık. Biz de bunu kabul ediyoruz çekinmeden. Raiden Shogun da buna onay vererek bir hakem olacağını söylüyor. Signora ile uzun süren zorlu bir savaşın ardından Signora'yı bir güzel mağlup ediyoruz. Tabii Signora anın şokunu yaşıyor çünkü bize kaybedeceğini düşünmüyordu. Gücümüzün farkında değildi. O sırada Raiden Shogun kılıcını çekip Signora'ya doğru yürüyor. Signora ise korkudan bağırıyor, feryat ediyor. Böyle bir şey olamaz. Beni öldüremezsin, sana emrediyorum dur diye bağırıyor ancak Raiden Shogun bu anlaşmanın yerine getirilmesi gerektiğini düşünüyor ve tek bir hamlede Signora'nın işini bitiriyor. Signora oracıkta ölüveriyor. Normalde hiçbir şekilde gitmemize izin vermeyecek olan Raiden Shogun bizi tehdit olarak gördüğü için kıpırdamamıza izin vermezdi. Fakat adil bir savaşta kazandığın için senin gitmene izin veriyorum diyor. Tabii biz olayların şokundan ötürü orada bir ölüm gördüğümüz için, olaylar iyice karmaşıklaştığı için kafayı yemeye başlıyoruz. Doğru düzgün hareket edemiyoruz. Hem bölgenin etkisi hem de bizim bu kafa karışıklığımız yürümemizi bile zorlaştırıyor. Tam kapıya ulaşıyoruz. Orada Goro ve Kazuha'nın direnişçilerle beraber geldiğini görüyoruz. Tam gülümsüyoruz, biraz rahatlıyoruz ki arkamızdan bir geçit açılıyor. Raiden Shogun kılıcıyla beraber tam kellemizi almaya çalışıyorken Kazuha'nın ölmüş olan arkadaşının vizyonu çalışıyor. Kazuha elektro vizyonunu kullanarak bize yardıma yetişiyor ve Raiden Shogun'a karşılık koyabiliyor. Askerler de hemen saldırıya geçiyor. Ancak biz biliyoruz ki eğer bu askerler Raiden Shogun'a saldırıya geçerse hepsi ölecek. Goro, Kazuha fark etmez. Bu yüzden önce biz saldırıyoruz. Biz saldırdığımız için Ei devreye girmek zorunda kalıyor ve Ei devreye girdiği için de bizi kendi bölgesine, Reign of Euthymia çekmek zorunda kalıyor.
Tabii Ei bizimle tekrardan karşılaştığı için epey şaşırıyor. Başta biraz daha dostça yaklaşsa da bizim asıl amacımızın kendi yaratmış olduğu vizyon avcılarını yok etmek olduğunu öğrenince kendini tutmuyor, tekrardan kapışmaya başlıyoruz. Ei ile uzun süren kapışmamızın ardından tılsımımız parlıyor ve bu tılsımı elimize aldığımız zaman Yae Miko alana giriş yapabiliyor. Aslında Yae Miko'nun vermiş olduğu hediye Plane of Euthymia girmek için bir biletti. Yae'nin de girmesiyle beraber Ei'yi durdurma fırsatımız epey bir artmıştı. Yae eğilip burada bizim kulağımıza fısıldıyor. Sen burada yalnız olduğunu düşünüyorsun ancak burada hırslı olan yüzlercesi var diyor. Gözlerini kapat ve hisset diyor ki aslında hapsedilmiş olan tüm vizyonların etkisini burada görebiliyoruz ve hepsinin hırsı ve gücü içimize doğru akıyor. Ei bunu görünce kendine hakim olamıyor, tekrardan saldırıya geçiyor ve kapışmamız devam ediyor. En sonunda bu bölgeye hapsolmuş kişilerin hırsları sayesinde Ei'yi alt edebiliyoruz. Onların gücü olmasaydı Ei'nin karşısında hiçbir şansımız olmayacaktı. Ei ve Yae yıllar sonra ilk kez konuşma fırsatı yakalamıştı. Ei kendisini buraya hapsederken Yae'ye hiç hoşça kal bile demediği için maalesef Ei kendini iyice kötü bir duruma sokmuştu. Bu uzun süren yalnızlığın ardından Yae ile Ei'nin konuşması Ei'ye gayet iyi geldi. Aklını toparlamaya ve mantıklı düşünmeye başladı. Kısa ama tatlı süren bu konuşmanın sonunda Ei, vizyon avcılarını dağıtacağı konusunda söz verdi ve tüm vizyon avcılarını dağıttı. Bu sayede insanlara vizyonları geri teslim edildi ve insanların hırslarını koruyarak rahat bir şekilde yaşayabilmesi tekrardan sağlanmaya başladı. Biz de son sorularımızı sorabilmek adına Yae Miko ile beraber konuşmaya gidiyoruz. Öncelikle soruyoruz. Ei'nin Gnosis'i güvende mi? Yae de diyor ki ben onu verdim. Diyoruz ne? Hangi ara? Gnosis'i Scaramouche'a teslim ettim diyor. Büyük ihtimalle orada bizi kurtarabilmek adına takas sunması gerekti ve Scaramouche'a Ei'nin Gnosis'ini verdi. Ei ise kendi kılıcının içerisine kendisini hapsederken oraya Gnosis'ini koyamadığı için Gnosis'ini de Yae'ye teslim etmiş. Artık ihtiyacı olmadığını söylemiş. Çünkü Ei şu an kendi kendine zaten aşırı güçlü olan birisi. Gnosis'e hiçbir şekilde ihtiyacı yok. Bu yüzden de Yae çekinmeden takas niyetine Gnosis'i vermiş gitmiş. Şimdi bir öteki konuya değinelim. Bu karakterin çok fazla ismi var. Baal deniliyor, Raiden Shogun deniliyor, Ei deniliyor. İşin aslı şu ki Baal ve Beelzebul adında ikiz tanrılar vardı. Bu ikiz tanrılarımız beraber Arkon Savaşı'na katılmış ve beraber bu savaşı yenmişler. Baal, Shogun olarak ülkeyi yönetmeye başlamış, Beelzebul ise Baal'ın gölgeden öteki işlerini yönetiyormuş. Bu sayede ikili beraber olarak çalışıyormuş. Beelzebul'ın asıl ismi Ei, Baal'ın ise asıl ismi Makoto. Makoto, yüzyıllar öncesinde gerçekleşen bir savaşta katledilmiş, Ei ise şimdiki yönetici olmuş.
Kardeşinin ölüşünden sonra Ei büyük değişiklikler yaşamaya başlamış. Makoto onun için büyük bir kayıp olmuş. Bu kayıptan sonra kendisini içeri kapatmış ve iyice kötü bir duruma sürüklenmeye başlamış, büyük bir depresyona girmiş. Ruh hali çok belirsiz olmaya başlamış. Ei kendi tanrısal formunu modifiye etmeden önce bir prototip kukla yaratmış. Bu yaratmış olduğu prototip kuklaya kendi benliğini aktarmamış. Sadece bir test yapmak istemiş. Ancak bu yapmış olduğu testte de kuklayı öldürmek istememiş. Bu basitçe Inazuma'da gezen erkek bir vatandaşmış. Ancak bu erkek vatandaş ilerleyen zamanlarda Fatui'nin ilgisini çekmiş, Fatui tarafından ele geçirilmiş. Evet, Ei'nin üretmiş olduğu prototip kuklalardan birisi Scaramouche. Yani Scaramouche Ei tarafından üretilmiş ve Scaramouche'un benliği tamamen kendisine ait. Yani Ei toplamda 2 adet kukla yarattı. Birisi Scaramouche, ötekisi ise Raiden Shogun. Raiden Shogun içerisinde kendisini hapsetti ancak Scaramouche'un tamamen kendi benliği var. Bu detayları da öğrendikten sonra Yae Miko'ya önümüzdeki yolculuğun neresi olması gerektiğini sorduğumuzda Yae Miko bize diyor ki sıradaki yolculuğun Sumeru'ya olursa daha da kolay olur senin için diyor. Yani burada aslında şunu diyebiliriz ki 3.0 yamasında Sumeru'yu görebiliriz. Ve bu Sumeru'ya gittiğimizde bizi nelerin beklediğini az çok söyledi. Orada bilgin insanların büyük bir yoğunlukta olduğunu ve burada ticareti bilginin yönettiğinden bahsetti. Orada ise bilgeliğin tanrısı bulunuyor. Bu bilgileri de öğrendikten sonra Inazuma'daki hikayemizi tamamen bitirmiş oluyoruz. Kesinlikle ilk girişe göre bu hikaye muazzam ilerledi bana kalırsa ve ben oynarken, hikayeyi öğrenirken epey bir keyif aldım. İlk kez bir öldürülme sahnesi de görmüş olduk burada ki Signora'nın ölmesini çok fazla kişi beklemiyordu. Herkes Kazuha ölecek, Kazuha ölecek, aman ölmesin diye korkuyordu ki olan Signora'ya oldu. Ama hikaye bana kalırsa gerçekten güzel bir şekilde ilerliyor şu anda. Hepiniz de izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.